Herkese merhaba arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz kitabı sizlere tanıtımını yapacağım. Ben bu kitabı çok severek okudum. Bu kitabın arkadaşlar bölümleri var. Bu elimde tuttuğum birinci bölüm arkadaşlar. İsmi de Süper Selim Topkapı Sarayında Heyecanlı Takip. Arkadaşlar ben kısaca kitaptan bahsetmek istiyorum sizlere. Kitap şu şekilde. Süper Selim adında bir kahraman var arkadaşlar. Ve Topkapı Sarayı'nda çocuklar olması gerektiğinden farklı davranıyor. Süper Selim de kendi icat ettiği icatlarla bu çocukları bu durumdan kurtarmaya çalışıyor. Gerçekten çok eğlenceli ve çok güzel bir kitaptı. E, kitapta Süper Selim'in kullandığı bazı süper icatlar var. Ben bunları kısaca size göstermek istiyorum. İlk olarak arkadaşlar İmdamatik adında bir e, icadı var. Bu İmdamatik e, etrafta zor bir e, ya da zor e, korkan bir çocuk olduğunda ya da zor durumda kalan bir çocuk olduğunda e, böyle güm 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 atıyor. Şahin gözlerde ısı ve bunun gibi diğer şeyleri çok yakından takip edip görebiliyor. Pascal adında yine bir icadı var Süper Selim'in. Pascal ise, Pascal'sa kaç metre ilerideki sivrisineğin bile kanat çırpışını duyabilecek. Hatta size bir bilgi vereyim ama bunu asla Süper Selim'in yanında kullanmayın. Asla Süper Selim'in kulağında Pascal varken yanında bağırmayın ya da konuşmayın. Çünkü en ufak bir sesi bile bu Pascal sayesinde çok yüksek duyuyor. Evet, burada Vız Vız adında bir e, şeyimiz var arkadaşlar. İcadı var Süper Selim'in. Vız Vız da arkadaşlar kötülerin peşini hiç bırakmıyor. Onların arkasından uzunca süre koşabiliyor. Fakat bataryasında bir sorun var. Bu sorun yüzünden şarjı çabucak bitiyor. En fazla yarım saat ya da kırk dakika dayanabiliyor. Koala adında bir tane icadı daha var. Süper Selim'in en sevdiği hayvan koaladır. Onun için bunun ismini de Koala vermiş. Size kısaca anlatırsam bu koalanın yapabildiklerini. Koala özel bir parfüm arkadaşlar. Bunu bir insanın ya da bir hayvanın, bir eşya, bir insan ya da bir hayvanın, bir canlının üzerine sıktığınızda o canlı kısa bir şekilde uyumaya başlıyor. Son olarak da vakumlu cepler var arkadaşlar. Vakumlu ceplerin küçük gözüktüğüne bakmayın. İçine ne koyarsanız sığar. Yalnız dikkat edin, evi taşıyamazsınız. Arkadaşlar ben kitabı çok sevdim. Sizlere de öneriyorum. Kitabı e, yazan e, Süleyman Ezber. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yazmış kitabı. Ben çok beğendim. Sizlere de öneriyorum.